Anadolu yakasının en bilge ağacıyla tanıştırayım sizleri. İsmi Doğu Çınarı. 641 yıllık ömrüyle gölgesinden iki imparatorluk geçmiş olan çınar ağacı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmaları sayesinde hala dimdik ayakta duruyor.
Doğu Çınarımız Anadolu'nun endemik bir ağacı. İstanbul genelinde de oldukça yaygın bulunmaktadır. Baktığınız zaman Sırapınar'daki bu çınar ağacımız Osmanlı dönemini görmüş, Bizans dönemini görmüş, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunu görmüş, büyümesini görüyor. Biz de hem geleceğe bu ağaçlarımız bu kültürü aktarsın istiyoruz, hem de o heyecanı gelecek nesillerde yaşasın istiyoruz. İç kısımda ilaçlama çalışması yaptık ve katranlama çalışmaları yapıyoruz. Aynı zamanda kök çevresindeki fazlalık oluşturan sürgünlerde çalı çırpıdır, onların temizliğini yaptık. Sonbahara doğru da tepesindeki kuru dallarını alacağız, budamasını yapacağız.
Bu ağaç Sırapınar Mahallesi muhtarlarından Kenan Seçkin'e bir ay boyunca ev sahipliği yapmış bir ağaç olarak biz biliyoruz bu ağacı. Şile'den evlenmek maksadıyla bir kız kaçırıyor. Ailesinden gizlenmek için bir ay boyunca burada bu ağacın içerisinde saklanıyorlar. Uzun yıllarca nesilden nesile bu ağaçların kalmasını temenni ediyoruz.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak yaklaşık 5000 adet ağacı koruma altına aldık. Bakımlarını düzenli olarak yürütüyoruz. Bu 5000 ağacın 517 tanesi anıt ağaç niteliğinde. Bakım onarımları genelde Mart ayında başlar, Kasım sonuna kadar devam eder. İstanbul genelindeki 30 kişilik ekibimizle beraber bu çalışmaları sürdürüyoruz.
16 milyon için çalışıyoruz.